Şimdi de İştip'te hayvanat bahçesine geldik. Çocuklar için güzel bir zaman geçirme yeri. Bütün çocukların merak ettiği hayvanlar. Şimdi önce şurada kumrular. Bunlar kumru. Zaten kumru için hayvanat bahçesine gelmeye gerek yok. Benim gördüğüm kadarıyla her tarafta var kumrular. Tamam. Evet. Burada da sesleri duyuyorsunuz. Güvercinler. Orada yavrular yapmışlar. Burada tavus kuşumuz. Evet. Tavus kuşu zaten mübarek, büyük bir mucize. Şunun kuyruğunun güzelliğine bakın. Sanki ayrıyeten arkasından görüyorsunuz değil mi tavus kuşunu? Ne kadar güzel. Tavus kuşu herhalde öyle zannediyorum hindi ailesinden. Şeklini ben hindiye çok benzetiyorum onun şekil olarak ama tabii güzellik apayrı. Burada da hindiler. Beyaz hindi. Bakalım biz hindiyi görünce şöyle yapardık. Ötecek mi? Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. <laughs> Gulu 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 gulu. Evet. Gördüğünüz gibi hindi gördüğünüz zaman böyle yaparsanız hindi size cevap verir. Evet, hindi ile bu sohbetimizin arkasından şimdi bunlar da sülün. Makedonca ismini bilmem ben. Burada zaten Makedonca bir şey yazıyor ama bizde bunlara sülün denir. Bu renkli olan erkek. Hayvanların, dikkat edin. Benim bu her zaman dikkatimi çekmiştir. Hayvanların renkli, süslü, iri olanları çoğu zaman erkektir. Bazı istisnaları var. Mesela kaplumbağa küçük olanlar erkek oluyor genellikle. Ama birçok hayvanın, mesela aslan bakın, mesela diğer kuşlara bakın, hindiye bakın, tavus kuşuna bakın. Hepsi süslü olanlar, iri olanlar erkektir. Ama insanların süslü olanları kadındır. <laughs> Hayvanlarda süslü olan gördüğünüz zaman deyin ki bu erkek. Ama insanlarda süslü olan gördüğünüz zaman bu da anlayın ki bu kadın. Hayvanların erkeği süslenmesini, insanların da kadını süslenmesini seviyor. Burada horozlar değişik. Artık ne horozdur? Bu tepeşken diyoruz biz bunlara. Kafasında böyle şey olan horozlara sanki sarık takmış gibi kafasında. Değişik. Bunlara da bakın pantolon giymiş gibi biz bunlara da paçalı tavuk diyoruz. Az önce demiştim ya, süslü olan, iri olan erkek diye bakın. İşte tavuğa bakın, aynı cins. Horoza bakın, horoz ne kadar süslü, ne kadar gösterişli değil mi? Bakın aynısı diğer horoza, farklı bir cinsine de bakıyoruz. Erkek horoz süslü, ondan sonra gösterişli. Ama şimdi göstermek istemiyorum. Sokakta gezen kadınlara baksanız, erkeklere baksanız, süslü olanlar genellikle ne oluyor? Kadın oluyor. Gerçi biraz zaman değişmeye başladı artık. Değerli kardeşlerim, artık bakın burada biz bunlara tokat tavuğu diyoruz da bunların farklı bir ismi vardır. Tokat tavukları. İştip hayvanat bahçesinde. Orada görünüyor mu yuvanın içerisinde? Bakalım bir büyüteyim. Görünecek mi? Heh. Bunlar da bıldırcın. Bunlar da bıldırcınlar. Şimdi az önce sözüm yarıda kaldı. Değerli kardeşlerim, artık zaman değişiyor, devir değişiyor yavaş yavaş. Şimdi zamanımızda erkekler de iyice süslenmeye başladılar. Küpe takıyorlar, kolye takıyorlar, ondan sonra dövme yapıyorlar, saçlarını değişik değişik şekil yapıyorlar. Hatta bazen kıyafetleri dahi kadın gibi giyinen erkekler var. Allah muhafaza eylesin. O şekilde olan kardeşlerimiz varsa lütfen kendilerine çeki düzen versinler. Bakın güvercinler var, ne kadar güzel. Güvercin. Bakın Radoviç'te çok güvercin meraklısı insan var. Bakın, çok güzel bir güvercin. Sesleri duyuyorsunuz. Bakın. Çok güzel bir güvercin. Oha. Kuyruğa bak, kuyruğa ne kadar güzel. O da erkek galiba. %90 o da erkek. Kuyruğunu kaldırdığına göre. Zamanımızda erkekler maalesef <gasps> aman ya Rabbim kadın gibi süslenmeye başladılar. Dur.
Bu tavşanlar.
Bakın.
Aman ya Rabbim.
Çok tatlı.
Bu tavşanların güzelliğine bak. Yavrularını gördünüz mü?
Allah'ım şunları beslemek istiyorum.
Yavruları kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yavru var.
Yiyeceğim seni. Seni yiyeceğim. Yiyeceğim.
Yumruk kadarcık. Ne kadar güzeller.
Zaten ısınmak için böyle yapmışlar.
Allah'ım ne kadar güzel yaratıyorsun. İçeriden bir tavşan daha çıktı.
Evet. Al bakalım.
Tavşanlar zaten çok üreyen, çok yavru yapan hayvanlar. Değerli kardeşlerim. Çocuklar için tabii büyük bir eğlence. Çocuklar tavşan deyince onların tüyleri, dokunması, şekli,
Şimdi bunu şimdi yiyeceğim. Al.
ağzında bakın şöyle bir şey yemesi.
Kevser al.
Görüyorsunuz değil mi?
Kevser
Yiyeceğim, ben seni yiyeceğim.
Bakın ne kadar
Kevser. Kevser. Al.
bunları yemesi.
Şuna da verelim. Şu içinleri.
Siz de verin bakalım.
Yakalayacak. Baba şuna bak baba.
<laughs>
Baba. Baba bunu çek. Vermiyorum ona. Ama vermem.
Evet.
Hepsini yedim ben. Ha? Isırttırıyor, koparttırıyor. Ay çok tatlılar.
Devam ediyoruz. Ondan son. Evet, şimdi de muhabbet kuşları burada. Bakalım onlarla da bir sohbet edebilecek miyiz? Hiç ses çıkartan yok. Evet, muhabbet kuşlarımız da var. Gelip görmek isteyenler duyurulur. Görebilirler muhabbet kuşlarını. Burada bize cevap vermediler. Dedik ya, burası çocuklar için çok uygun bir yer. Çocuklar en fazla tavşan türünde şeyleri sever. Bakın burada yine tavşanlar var. Burada çok güzel. Az önce yavrulamışlar. Burada yavrulamışlar daha bilmiyoruz. Bahar gelince bunlar 2 ayda bir, 3 ayda bir yavrular sürekli. Onun için bunlar evinize aldınız mesela 2 tane tavşan, bir sene içerisinde 30-40 tane olabilir. Bunlar koyun. Hepinizin bildiği, zaten söylemeye gerek yok ama cinsleri farklı mıdır? Renkleri biraz değişik ama şekilleri aynen bildiğimiz koyun. Biraz kokuyor tabii. Normal sürekli aynı yerde duran hayvanlar. Bunlar da aynen bildiğimiz koyunlara benziyor. Evet, koçlar. Orada yavrusu var. Bir tane keçi var.
Gel, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Koyunumuzu şöyle bir... Ay. Ay. Aha. Aha. Gel, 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 gel. Ay. Efe, babaçko. Babaçko. Koyunlar da iyi besli. Bakın dedik ya, yine tavşanlar var burada. Ve burada bir doğan. Duydunuz doğanı. Ya işte. Burada bizim görmemiz için güzel bunlar ama doğal ortamlarından alınıp buraya konulduktan sonra bunlar sanki hapse tıkılmış. Düşünüyordur bunlar. Bizim ne cezamız vardı, ne suçumuz vardı da bizi buraya hapse tıktınız diye. Bazen söylüyoruz ya, insandan daha acımasız, insandan daha gaddar bir varlık yok diye. Doğan özgürlüğün sembolü. Evet. Şimdi başka bir bölüme geçelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi küçük cins bir keçi. Artık ne keçisidir bilmem. Bunu bakın bizi görünce yanımıza doğru gelmeye çalışıyor. Evet. Alışmışlar tabii insanlara. Şimdi bir sürpriz. Bunu az önce görmemişlerdir büyük bir ihtimalle. Tavus kuşunu görüyor muyuz? Tavus kuşu nereye çıkmış? Tavus kuşu kafesin üstüne çıkmış. Orada. Oo, şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak tavus kuşunun. Mübarek. Rabbim ne güzel yaratıyorsun Allah'ım. Allah'ım çok güzel yaratıyorsun. Şunu da gözlerin güzelliğine de bakın. Değerli kardeşlerim, gözlerini göstereyim size. Bakın. Şunun gözlerine bakın. Kuyruğuna bakın. Kuyruğu zaten hakeza meşhur. Ama başının üzerinde öyle sanki gelin teli gibi. Vay, atladı. Atlarken çekemedim. Yakınlaştırılmış bir görüntü vardı.
Evet, tabii görüyorsunuz çocuklar da en fazla merak ettikleri şeyler hayvanlar. Merak da etsinler zaten. Çocuklar buralara gelsinler. Hayvan sevgisi aşılansın çocuklara. Evet. Vay. Ne var? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Evet, hayvanat bahçesi gezimize devam ediyoruz. Otların durumuna bakılırsa burada hayvan yok. Burada daha önce geldiğimizde dağ keçisi türünde artık ceylan mıdır, karaca mıdır, dağ koyunu, dağ keçisi türünde şeyler vardı. Şimdi onlar bakın, bu bir dağ keçisi. Şöyle. Oo, yavrusu geldi yanına, ne güzel. Bunları ormanda görmek çok tatlı oluyor. Burada tabii doğal ortamından uzaklaştırılmış. Annesinin yanında yavrulamış. Ay. Şu güzelliğe bakın. Ay. Bakın daha orada var. Şimdi burada bizim meşhur keçimiz var. Gel bakalım. Keçi. Keçi gel. Gel. Gel bakalım. Oğlum, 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 oğlum. Gel. Gel. Oo. O sakat. Bunun bir ayağı sakat değerli kardeşlerim. Daha önceden geldiğimizde de öyleydi. Bakın artık doğuştan mı sakat yoksa bir yere mi çarptı? Ne olduğunu tam bilemiyorum. Şimdi o burada da vardı. Bu yok. Otların durumundan anlaşılırsa bizim her zaman oynadığımız bir tane keçi vardı burada. Şimdi kaybolmuş. Boş burası. Şimdi karacalar. <clears throat> Ondan önce burada da var. Bakın az önce gösterdiğimiz cinslerden dağ keçileri bir sürü çoğalmışlar, üremişler. Burada bunları görebilirsiniz burada. Erkek olan yatıyor. Dedik ki değerli kardeşlerim, bakın erkek burada boynuzları iri. Dişilerin boynuzları küçük. Hatta bazen boynuzsuz. Daha gösterişli, daha süslü.
Erkek olanlar. Burada da bakın erkek olan da boynuz var. Dişi olanlarda boynuz yok. Ne kadar güzel doğal ortamları gibi hazırlamışlar ama tabi gezemezler bunlar buralarda. 3-5 adım koştuktan sonra <laughs> otları gördüler elimde. Şunlara bak. Sen versene.
Benim.
Evet. <laughs> Şu da yesin, ver. Ver şu da yesin. Gel. <laughs> Kazların bu kadar ot yediğini bilmezdim. Vay, geldi babaçko. Şu ilginç bir kaz. Nasıl bir kazsa bu? Boynunun altında bir şey var. Buna da verelim. Gel bakalım. Tamam. Aynı hindiye geldik yine. Küçük bir sohbet edelim mi seninle?
Tamam, bu kadar sohbet muhabbet yeter. Şimdi şu alt tarafta da vardı bazı hayvanlar. Neydi onlar? Oo, değişik. Çok değişik, çok ilginç hayvanlar. Oo, bakın lemur.
Айде, айде идеме да видиме другите животни.
Lemur var içeride, çok ilginç. Yani ben lemur biliyorum. Öyle olması lazım. Bunları biz belgesellerden izlediğimiz kadarıyla kuyruklarından, gözlerinden nasıl değişik hayvanlar. Lemurlar. Ne kadar güzel hayvanlar. Onlardan ilk defa görüyorum işte. Türkiye'de bazı hayvanat bahçelerine girmiştim. Yoktu bunlardan. Bunlardan geçen geldiğimizde de yoktu zaten burada. Galiba yeni getirmişler. Çok değişik, çok ilginç. <laughs> Bakın belgeselde gibi hissettim şimdi kendimi. Belgesel çekiyorum gibi hissettim. Şuraya geldi. <laughs> Maymun türleri gibi. Değişik. Bakın görüyorsunuz. Burada incecik bir dalın üzerinde oturuyor. Bakın böyle oturuyor. Orada dallarda ne kadar rahat hareket ediyorlar. Şimdi geldik tehlikeli hayvanlara. Bunlar ne? Bunlar lama. Bunlar lama, yaklaşamıyoruz. Çünkü bunlar gerçekten yaklaşınca insana şap diye tükürüyorlar. Tabii her zaman değil. O da bana rastlasın istemiyorum şimdi. Lama gelsin de şap diye yüzüme tükürsün istemiyorum. Bakın. Bu lama. Bu hayvan. Burada gezip duruyor, gezip duruyor. Dişleri dışında kalmış. Doğal ortamından tabii bu da uzaklaştırılmış. Doğal ortamından derken tabii zaten Türkiye'de doğal ortamları yok bunların. Kızım bir şey mi vereceksin? Ver bakalım. <laughs> Yaklaşma ama tükürür.
Tükürmez ben az önce.
Olsun, belli olmaz. Ne kadar değişik ağzı var değil mi?
Evet.
Baba bak Midilli'ye de vereceğim şimdi.
Bunlar da midilli atları. Ama sanki tam midilli değil gibi. Artık kırma mıdır? Azman mıdır? Burada midilli atımız var ama.
Baba.
Heh. Midilli atımız. Şöyle bir sevelim midilli atımızı. Evet. Ondan sonra burada yine yaban koyunları, yaban keçileri. Oo. Maşallah. Şunun boynuzuna bakın. Boynuza bak. Ne kadar değişik. Aa. Bunlar aynı cins galiba. Boynuzlar çok güzel. Bunlar farklı. Bu daha farklı. Onun gözleri de, boynuzları da çok güzel. Şimdi kardeşlerim, ne kadar güzel boynuzları var. Rabbim en güzel yaratandır. Her şeyi en doğru şekilde, en güzel şekilde yaratandır. İnsanlar ancak taklit eder. Taklit etmeye çalışır. Onu da çok ilkel bir şekilde yapar. Evet. İşte hayvanat bahçesi gezimiz. Hayvanları elimizden geldiği kadar size göstermeye çalıştık. Buraya gelip ziyaret edebilirsiniz. Çocuklarınızla beraber gelin. Hatta orada oturacak masalarınız, sandalyeleriniz var. Küçük bir büfe var. Oradan çay alabilirsiniz. Veya yanınızda getirdiğiniz yiyeceklerinizi burada yiyebilirsiniz değerli kardeşlerim. Ha, göstermediğim ne kaldı? Kaz kaldı. O kazları da göstereyim size. Ondan sonra görüntüyü burada sonlandıralım. Kaz var da. Bakın burada göstermediğimiz daha bir şey varmış. Değişik tavşanlar. Burada bir cins daha tavşan varmış. Ne değişik tavşanlar. İlginç. Bunlardan da görmedim daha önceden ben.
Bakın ne kadar güzel. Biri siyah, biri krem rengi. Havuç atmışlar içeriye. Herhalde toklar, hepsini yememişler. Bahar geldi ya tabii, her taraf yeşillik şimdi. Yiyeceğe pek sıkıntı yok. Sonbaharda, kışta tabii biraz daha sıkıntı. Son olarak bu kazları da görelim. Ay. Ne yapacaksın? Beni mi yiyeceksin? Yiyeceksin mi beni? Kazlar, beni mi yiyeceksiniz? Hı? Ne oldu? Ne anlatmak istiyorsunuz bana? Bana bir şey mi anlatmak istiyorsunuz? Siz çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Orada bir de erkek kaz gördüğünüz gibi. Her zaman söylüyoruz ya, erkekler daha süslü, daha gösterişli işte. Bakın kocaman erkek, süslü, gösterişli. Evet, gezimizi burada sonlandıralım. İnşallah çocuklarınızı gelip gezdirin buralara. İyi olur. Hem hayvan sevgisi aşılamış olursunuz, hem de güzel bir gün geçirmiş olursunuz çocuklarınızla.